Bir dakika bir ülke serimizde Mısır'dayız. Mısır bir Afrika ülkesi fakat Afrika'nın kuzeydoğusunda ve bir anlamda siyasi açıdan Orta Doğu'nun önemli bir parçası sayılabilecek bir ülkedir. Kare şeklinde bir görünümü var. 1 milyon kilometre kareyi biraz geçen bir yüz ölçümüne sahiptir Mısır. Batısında Libya var, güneyinde Sudan var. Doğusunda kara sınırı olarak Filistin, Gazze şeridiyle Filistin ve İsrail devletleri var ve onun da ötesinde Ürdün ve Suudi Arabistan'la da deniz yoluyla komşu olduğunu söyleyebiliriz. Mısır'ın içerisinde Nil Nehri bu ülkenin can damarı niteliğindedir. Mısır nüfusu günümüzde 110 milyon kadardır. Yani 110 milyonun da biraz üstündedir ve bu nüfusun %98'i işte buradaki %3'lük bölümde yaşar. Yani Mısır nüfusunun %98'i Mısır'ın %3'ünde yaşar sadece. Diğer büyük geniş alanlar Sahra Çölü ve Libya Çölü tamamen boştur. Çoğu yerde hiç insan yaşamaz. Ülkenin kuzeyinde Akdeniz var. Yani Mısır bir anlamda Akdeniz havzasının içerisinde Akdeniz coğrafyasının bir parçası olan bir ülkedir. Diğer tarafta ise doğusunda ise Kızıldeniz bulunmakta. Kızıldeniz önemli bir geçiş bölgesidir. Burada Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Süveyş Kanalı bulunur. Bu kanal Osmanlı Devleti'nin son döneminde yapılmış ve günümüzde Mısır toprakları içerisinde yer alır. Yılda 10 milyar doların üstünde Mısır ekonomisine gelir sağlar. Dünyada Panama Kanalı ile birlikte en önemli, en stratejik kanallardan, su geçiş yollarından biridir. Hatta Süveyş Kanalı Avrupa'yı Uzak Doğu'ya bağlaması nedeniyle oldukça yoğundur ve oldukça kilit bir kanaldır. Bu kanal olmasa gemiler Akdeniz'i baştan başa geçerek Cebel Tarık Boğazı'nı geçmeli ve bütün Afrika'yı baştan başa kıyılarını dolaşarak Ümitburnu'ndan Uzak Doğu'ya gitmek zorundadır. Fakat Süveyş Kanalı işte bu uzun yolu kısaltmaktadır. Bu yüzden oldukça önemlidir. Sina Yarımadası'nda bazı yükseltiler var burada. Fakat Mısır'ın geneli düzdür. Özellikle Mısır'da İskenderiye kent çevresi Nil Nehri'nin denize döküldüğü alanda geniş bir delta yer alır. Mısır Kızıldeniz kıyıları mercan resifleriyle de ünlüdür. Burası deniz altı zenginliği açısından da öne çıkar.